Yeniden Refah Partisi Bolu Belediyesi Belediye Başkan Aday Adaylığını açıklayan Türkiye İş Adamları Derneği Genel Başkanı Eşref İşler, kazanmak için güçlerinin yettiği kadarıyla partinin yanında ve bu davada yol alacaklarını belirtti. Türkiye İş Adamları Derneği Genel Başkanı Eşref İşler, Bolu halkına hizmet vermek için Yeniden Refah Partisi Bolu Belediyesi Belediye Başkan Aday adayı olduğunu açıkladı.
Eşref İşler ben, Türkiye İş Adamları Derneği Genel Başkanıyım. Yeniden Refah Partisi Bolu Belediyesi Belediye Başkan Aday Adayıyım. Milli görüş ruhuyla çıkmış olduğumuz siyasi yolumuza Bolu halkımıza hizmet etme davasında Erbakan hocamızın da her zaman dediği gibi heyecan, heyecan, heyecan düsturuyla kazanmak için gücümüzün yettiği kadarıyla partimizin yanında ve bu davada yol almak ve hak yolunda ilerlemek için biz de varız dedik. Aday adaylığı sürecimiz partimiz ve Bolu halkımız için hayırlı uğurlu olsun. Rabbim milli görüş sevdasında olan tüm yol arkadaşlarıma bu uğurda muvaffak eylesin. Tüm Bolulu hemşehrilerimi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum.